Günaydın. Yeni uyandım sayılır. Bilgisayarın başına geçtim, bir şeyler izleyecektim. Bugün ne yapsak bilmiyorum. Genelde Bursa'da olduğum zaman bilgisayar başına geçip bir şeyler izliyorum, o kadar. <clears throat> Öyle birazdan yayın açacağım. Kick'te Gamer Elif diye takip edip beğenmeyi unutmayın. Öyle. O zaman başka bir şeylerde görüntülerde görüşürüz. Evet. Dediğim gibi burada olunca, Bursa'da olunca sürekli bilgisayar oyunu oynuyorum. Abimle oyun oynuyoruz. Kick'te şeyleri var. Videolar var. Bakabilirsiniz. Evet. Evet. Çok şey duruyorum ya. Of. Niye böyle kat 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 duruyorum? Aşırı şişko çıktı. Of ya. <laughs> Pofidik olmak güzel de bu kadar değil. En son nerede kalmıştık abi? Çadır. Hı. Hemen çubuk alayım. Kevin de burada. Kevin gidiyor yine ya. Allah'ım yarabbim. O Allah. Müziklerimi kapatmak istedim. Biraz kapalı dursunlar. Evet. Ne yapıyorsun?
Navigasyon kol saati aldım. Aa, bakayım tipine. Oha. Şeye benziyor. Yattı araya. Valla bir de Survivor'da biri vardı. Ona benzettim. Ben neyim? Senin dünkü halinim ben. Sen de başka biri oldun. Sen saçlarını kestirdin. Hadi gidelim. Aa, yine uçacağız. Harbiden uçuyoruz. Alıyorum. Ve Allah'ım.
Gel şurada bir yemek ama ona gitmeyelim neyse. Şeye. Daha.
Karlı Dağ mı?
He. O yüzden iyice yükselmeye çalışıyorum.
Ay durdum resmen. Oho. Abim, abim yine.
Hı?
Oyunu oynadık abimle. Kick'ten izleyebilirsiniz dediğim gibi. Yemek yiyip, saat geç oldu zaten, yemek yiyip ondan sonra uyuyorum ben de. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.